Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün önemli bir video olacak. Duhan Suresinin bazı ayetlerini okuyacağız. Sanki bugünleri anlatırcasına hocam.
Ha.
Ben bunu bayağı araştırdım. Okuyalım. Her ayet sonunda gidelim.
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. İşte hurafı mukatadır.
Huruf-i mukattadır.
Hurufu. He. Bak birinci ayet.
Hı.
Apaçık olan kitaba andolsun ki biz ona mübarek bir gecede indirdik. Şüphesiz biz insanları uyarmaktayız.
Hı.
Katımızdan bir emirle her hikmetli iş o gecede ayırt edilir. O gecede. Daha gelen bir gece değil.
Evet.
Eğer kesin olarak inanıyorsanız Rabbinden göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbinden bir rahmet olarak biz peygamberler göndermekteyiz.
Hı.
Göndermekteyiz. Yani kesintisiz yani göndermekteyiz, tamam mı? O hakkıyla işitendir. Hakkıyla bilendir.
Evet.
Ondan başka bir ilah yoktur.
Evet.
Yaşatır, öldürür.
Hı.
O sizin de Rabbiniz, önceki atalarının Rabbidir. Fakat onlar şüphe içinde eğlenip duruyorlar.
Evet.
Bugünleri hatırlıyorlar. Aynı şeyler. Göğün açık bir duman getireceği günü bekle. Bak bu çok önemli. Göğün açık bir duman getireceği günü bekle. Demek ki daha gelmemiş. Demek bu Allah gelecekten bahsediyor. Ve devamında 9. suredir bu. 9. ayettir yani. Duhan suresinin 9. ayetini iyi okusunlar. Göğün açık bir duman getireceği günü bekle. 10. O duman insanları bürür. Bu elem dolu bir azaptır. 11. İnsanlar Rabbimiz bu azabı bizden kaldır. Çünkü biz artık inanıyoruz derler. 12. Nerede onlar da öğüt almak? Nerede onlar da öğüt almak? Oysa kendilerine gerçeği açıklayan bir peygamber gelmişti.
Hı.
Bak geçmişten, gelecekten bahsediyor bir peygamber. Tabi burada bir müjde yani bir uyarıcı gelmiş anlamında. Artık buna peygamber mi dersin, Mehdi mi dersin, Tebetül Art mi dersin?
Evet. Evet.
Onu ayrı konudur. O kişiye göre değişir. Sonra ondan yüz çevirdiler. Ve bu bir öğretilmiş bir deli dediler. Deli. Biz bu azabı kısa bir süre kaldıracağız. Siz de yine eski halinize döneceksiniz. 15. Onları en şiddetli yakarışla yakalayacağımız günü hatırla. Şüphesiz biz öcümüzü alırız. 16. Andolsun onlardan önce Firavun kavmini sınamıştık. Onlara değerli bir peygamber Musa Aleyhisselam gelmişti. O şöyle demişti: Allah'ın kullarını esaret altındaki İsrail oğullarını bana teslim edin çünkü ben güvenilir bir peygamberim. 18. Allah'a karşı kulluluk taslamayın. Bak bu sure bu kadar yeterlidir.
Evet.
Çok uzundur biraz.
Biz bu sure önemli, ben araştırdım. Hem eski kavimlerden bahsediyor, hem Musa kavminden bahsediyor, hem de dumanın geleceği günü bekle. Daha gelecekten de bahsediyor. Yani aslında bugünlerde de eğer gelecekse demek ki Allah-u Teala bir uyarıcı göndermiş ve ona deli diyecekler. Yani bu öğrenmiş, biz şeyleri öğrenmiş, gelip bize ahkam kesiyor. Eğlenecekler. İşte o gün gelecek. İşte bunun üzerine konuşalım hocam. Bir de Hamim hocam. Hamim, ha. Hayı ben çözemedim. Senin dediğin ki sen de bunu tam daha iyi biliyorsun. M,
Hı.
Mesih, İ, İsa, diğeri de Mehdi olabilir mi ya da Muhammed?
Şimdi Hamim mukata huruftur.
Baş harfleriyle.
Hamim bazı surelerde gösterilmiştir. Fakat Hamim'in şifresi bu ayetin altındadır diye bile bir gizli gizem yok.
Ama gelecekten bahsediyor.
Hamim bir mukata huruftur ve onun takip eden ayetler evet gelecekten söz ediyor.
Bir de bu Hamim Çesiye suresinden bahsediyor.
Dumandan.
Aynen var Hamim, bir de Ahkaf'tır.
Hakaf.
Ahkaf suresinden bahsediyor.
Şimdi Hamim'deki bu sure bir duman gelecek.
Evet.
Ve bu duman insanları bürünecek. Ve insanlar pişman olacak.
İnsanlar biliyor.
Ve insanlar Allah'a yalvaracak. Ya Rabbim bizi bu azaptan kurtar.
İnandık.
İnandık. Evet. Yüce Allah da buyurur ki biz size önce de peygamber göndermiştik.
Önceden demiyor hocam.
Önce de mesela daha bir uyarıcı da olabilir. Bak şu anda orada peygamberden söz ediyor.
O mealde bir yanlış olabilir.
Olabilir yani. Şimdi biz diyor ki Yüce Allah biz öyle bir akşamda sizlere o geceden o bir seneye kadar gelecek o geceye kadar size her şeyi haberdar ederiz. Bir göndeririz. Yani Leyletul Kadr'de söz ediyor.
Evet.
İnne anzelna fi Leyletul Kadr'de söz ediyor o gecede. Burada bile bile bir gizli bir mana var. Bunlar bir zahir ilimdir. Bu zahir ilim,
Ama içine batına açıyor ha kapıyı.
bu zahir ilimdir. Bu zahir ilim okuyan alimler anlar.
Ama sanki batına bir gönderme var.
Ben batına girdim mi Hamim'in işareti bu ayet, bu surede yoktur. Onu yormuyor.
Hocam sen kendin demedin mi? Mim Mehdi Aleyhisselam'ın işaretidir.
O Bismillahirrahmanirrahim'deki mimi söyledi.
E tam orada da mim var.
Bu mim başka bir anlamdır.
Yine aynı mim mimdir.
Mim o Bismillahirrahmanirrahim 19 harftir.
Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş, Muhammed Mehdi'nin üzerinde gizemli 19 sayısı vardır. Neden vardır? Gizemli 19 sayısının bir anlamı budur. 4 tane büyük peygamber gelecek.
Hocam şimdi orada 5 harf var. Ha, mim 5 harftir. 4 büyük, 4 büyük Resulü koyabilirsin.
Ha bak. Hamim orada sadece orada onu tek başına okuyamazsın. Birleştirici var.
Ya Allah boşuna oraya hamim koymaz ha.
Bak Elif, Lam, Mim, Sad da var.
Ya Allah bir surenin yanına boşuna bir harf koymaz.
Boşuna işte şifredir dağıtmış Yüce Allahu Teala birleştirme. Elif, Lam, Mim, Sad'dan başlar. Oradan başlar. Bak Elif, Lam, Mim'de orada da mim var. 6 tane başka mim daha var. Elif, Lam, Mim. Bak var. Mesela zahir ilimde 30 sene, 40 sene, 7 sene, 10 sene zahir ilmi gören bunun anlamını çözer. Ha, ben burada anladığım duhan gelecek. Evet, bu duhan gökte gelecek bir duman.
Hangi gelecek? Gelecekten bahsediyor.
Bu duman nerede gelecek? Gökten gelecek.
Hocam bana göre bu mim Mehdi'dir. Mehdi zamanına bir atıftır.
Bak ben şimdi bunu açıklamasını yapayım. Şimdi Peygamberimiz buyurmuş, Muhammed Mehdi'nin üzerinde 19 gizemli sayısı var. Muhammed Mehdi 1900'lardan doğmuş. Bak 1900'de doğmuş. 1900'ün kaçında?
İşte onu girmiyorum hocam orada.
Yani 2000'i bulmamış yani. Yani Muhammed Mehdi'nin 1900'den sonra doğmuş. Bu bir. Ha. İkincisi, 4 peygamber, Mikail, Cebrail 6, doğaüstü gücü olan 6 tane de melek, toplam oluyor 18. Muhammed Mehdi 19.'dur. Bir şifre de buraya giriyor. Bir de Bismillahirrahmanirrahim gizemi 19 kelime Bismillahirrahmanirrahim'e tekabül eder. Son harfi mimdir.
Bu Bismillahirrahmanirrahim her surenin başında vardı, bazı surelerin başında yoktur.
O başka.
İki tane öyle bir sure var.
Bir tanesi kayıptır. İnnehu min Süleymane ve innehu Bismillahirrahmanirrahim oradadır.
O biraz içine kaçmış Bismillah.
İçine kaçmış. O oradadır. Yani yanlış yapmayalım. Başkası başka yorum yapar. Ben o zahir ilme girmem. Ha, Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam sen diyorsun ya, hocam sen diyorsun ben zahir ilmim yok, senin zahir ilmin de var.
Bismillahirrahmanirrahim'de 19 kelime vardır. Ve son harfi mimdir ve mim Muhammed Mustafa ve Muhammed Mehdi de olur. Bir de Bismillahirrahmanirrahim batınında İsa Ali İmrani de çıkar.
İşte burada da İsa çıkıyor hocam bak. Mim'de de İsa çıkıyor. Mesih İsa, Mesih İsa, Me'i ve Muhammed ya da Mehdi.
Mimde İsa çıkmaz. Bu bak şimdi Bu mukataların anlamı sadece bir yerde daha hamim var.
Daha üç tane surede gördüm. Cesiye.
Bir yerde daha hamim var.
Bu üçü de ben gördüm.
Bak, neden bir tane tahsin mim var? Bak, neden 6 tane elif lam mim var?
Ama mim birçok yerde geçiyor.
İşte o elif lam mim bulunduğu her yerde bir mana çıkarıyor. 6 tane elif lam mim ayrıdır. Sonra onları bir kenara bırakalım. 6 tane elif lam mim ayrıdır. Ve elif lam mim sattan tut ta gelen elif lam mim ra kaf ha ya ayn sad ta ha ta sin mim ta sin ta sin ha mim ayn sin kaf, gene bir hamim var, kaf nun. Burada birleştirme oluyor. Kaf ha ya ayn sad birleşiktir. Elif lam mim sad bu tarafta. Elif lam ra bu tarafta. Elif lam ra bu tarafta ve ondan sonra ne geliyor? Kaf ha ya ayn sad birleştirme. Ya burada kaf ha ya. Ha bak, kaf ha.
Hocam bu kafta bir şifre var.
Kaf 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 ha ya ayn sad birleştirmedir. Değerli kardeşlerim, mukata batın ilme girer. Yüce Allah'ın ayetleridir ve 29 tane ayettir ve Kur'an-ı Kerim'dedir. Bazı surelerin başında bulunur. Değerli kardeşlerim, yani Bismillahirrahmanirrahim'in içinde de 19 var. Harf var. Ve son harfi de mimdir. Ve 19. 4 peygamberden ve Cebrail'den, Mikail'den ve 12 tane doğaüstü gücü olan meleklerden sonra toplam bunlar hepsi 18 oluyor ve 19. Muhammed Mehdi'dir. Bir de 19 da yani 1900 yılından sonra doğmuştur. Yani onun doğumunda 1900 var. O da 19'lardandır. 19. Yani. Evet. Değerli kardeşlerim, duman gelecek. Evet, doğrudur. Gökte duman gelecek. Bu duman nerede gelecek? Allah'ın emriyle gökten gelecek. Güneş de göktedir. Semadadır. En yüksek kattadır. Güneş çok büyüktür.
Güneş de böyle büyük bir patlama olacak ki, öyle bir ateş patlaması olacak ki, önünde ne kadar ne varsa alıp dünyaya kadar, dünyanın samasına kadar eritip duman haline getirecek. Ki o duman çok ısıdır ve insanın vücuduna bürünecek ki yakacak sıcaklığında. Mesela bu.
Evet. Hocam bu bir sure dedim ya.
Evet.
Ahkaf.
Hı.
Ahkaf suresi de Hamim'den başlıyor.
Hı.
Yalnız bunun önemli bir şifresi budur. Ben bunu biraz öyle anladım. Belki de şifre değil. 21. surede.
Hı.
21. Sure ayette, yani 21.
Hı.
ayette ne diyor?
Evet.
21. ayette geçen Ahkaf kelimesinden almıştır kendi sure ismini. Ahkaf da Ad kavminin yaşadığı Yemen'de bir bölgenin adı olup uzun ve kıvrımlı kum yığınları demektir. Ben burada 21. ayeti okuyayım, buradan daha iyi anlaşılsın bak. Burada bir uyarıcıdan bahsediyor. 21 Diyarbakır plakası değil mi?
Evet.
Hamim'de diyoruz ya, ben diyorum Mehdi ile alakalıdır.
Hı.
Şimdi burada ben bunu gördüm bak. Hani Ahkaf'taki kavmini ancak Allah'a ibadet edin. Çünkü ben sizin adınıza büyük bir günün azabından korkuyorum diye uyarmıştı.
Hı.
Onlar ise sen bizi ilahlarımızdan alıkoymak için mi geldin?
Hı.
Şimdi biz diyoruz ya Mehdi Aleyhisselam Diyarbakır'da çıkacak.
Hı.
Bazı yerlerde sanki Kur'an-ı Kerim'de bazı bağlantılar var. Şehir mesela bölge ismi. Bölge ismi 21'de vuruyor. Mesela surenin ismi o bölgenin ismidir. Yemen'deki Ad kavminin başlangıcıdır. Geliyor nereye? Geliyor Diyarbakır 21 plakasından geliyor.
O da bağlantısı da olabilir.
Biz diyoruz bağlantısı işte ben onun için diyorum bunlar bak Uşak Ceziye suresi de çok enteresan geldi.
Evet.
Hepsinde de Hamim geçiyor.
Şimdi Çetin bak 21'in gizemi nedir? 21'in gizemi 21. asırda.
Ha 21. asır bak. Bak yine 21.
Evet.
asır da var.
Evet, 21. asırda.
Evet bak işte bu.
21. asrın ha? 21. asrın 21. plakalı Diyarbakır şehrinde.
Evet bak 21. asırda ne oluyor? Allah ne 21'e koyuyor?
Hmm.
Çünkü Ad kavmi helak olmuş.
Evet, şimdi 21'de şifre budur.
Bir helak geliyor.
Yani 21 kelime ile 21 harfle Diyarbakır'da Muhammed Mehdi zuhur olacak. 21 sene sonra.
Hocam Kur'an-ı Kerim'de ben anladığım şey, ben Kur'an-ı Kerim
Bir de bunun bir ayrıntısına bak. Muhammed Mehdi'nin oturduğu sokak numarası da 21'dir.
Ama hangi 21?
Hocam Kur'an-ı Kerim, bazen bunu anlatayım. Şimdi onlara fazla girmeyelim. Kur'an-ı Kerim'de bazı sureler var. Girişi, ortası, sonu hepsi bir şifre veriyor. Bak Kur'an-ı Kerim kesinlikle yeri sabit, hepsi çok önemlidir.
Zaten özet kelimeye ayet-i kerim zahir olarak bazı alimler demiş ki özet olarak vermiş. Şimdi zahir ilim benim dalım değil.
Bir de Kaf, diyorlar Kaf. Kaf bir efsaneye göre Anka kuşunun, Anka meselesinin Kaf'ın bir önemi var.
Ha, kaf batın ilimdir. Onu bana sor.
İşte buradan bir o da gelecek bir videoda bir konuşalım. Bu
Kaf Dağı diye bir şey yok batın ilimde.
tabii şimdi bu Kaf
Onlar sanal, zahir, sanala, hayala giren kişilerin yorumlarıdır.
bu Anka'da geçiyor Kaf.
Anka, manka diye bir kuş batında yok. Kaf var. Kaf anlamı bambaşkadır. Batın, mukata olurdur. Yani o harfi alıp da Kaf Dağı'na yorumlamak beyhudedir, boştur.
Yani şu anda dünyada zaten şu anda dünyada bir Kaf Dağı diye bir bölge yok.
Öyle bunlar zaten zanlara girmişler. İşte Kaf Dağı'nda anka kuşuymuş. Ne anka kuşu? Allah'tan büyük kimse yok.
Peki bunlar da mecazi konuşuyor hocam. Belki mecaz işin içinde var.
Onlar mecazi değil, anka kuşunda söz ettikleri zamla.
Belki bir şey anlatmak istiyorlar. Onu o şekilde anlatıyorlar.
Hayır, hayır. Anlatımları budur. Türkiye, yani dünya üzerinde bir yüksek bir dağ var. Oraya herhangi bir kuş gidemez. Anka kuşu gidiyor oraya.
Hocam orada başka bir mana var. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ya manayı çıkartmasınlar. Mecaz, mecaz Allah'ın katında olmaz. Allah mecazı sevmez. Anka, Kaf Dağı diye bir yöre, bir bölge dünyada yok.
Evet hocam ben arkadaşlara bunu tavsiye ediyorum. Arkadaşlar Duhan suresi, Ceziyye suresi, Ahkaf suresini bir araştırın arkadaşlar.
Bu nedir ya? Allah billahi ya, kara karadır, beyaz beyazdır. Kaf nedir?
Evet hocam Allah razı olsun.
Kafı, Anka, ak.
Bence hocam benim görüşüme göre hiçbir bilgiyi es geçmek lazım değil.
Yok yok, boş hayali bilgiler var.
Belki olabilir. Belki olabilir, olmayabilir de alabilir diyelim.
Ya Allah bilir. Allah her şeyi bilen. Ama dünyada Kaf Dağı diye bir şey yok.
Daha şu anda görülmemiş.
Kur'an'da var mıdır?
Mesela Atlantis kıtası da Kur'an'da şu anda geçiyor.
Onlar boş verin.
Atlantis ya da
Onların adı Atlantis, onlar mudur. Bak onlar şudur budur. Kaf Dağı diye Kur'an'da bir dağ var mıdır?
yere konmuş kavimler vardı dünyada.
Ya şimdi Kur'an-ı Kerim'de Kaf Dağı bir diye bir yer yok ha.
Belki belki Kaf Dağı yıkılmış gitmiştir yani.
Yok yok. Şimdi anka kuşu diyorlar oradadır. Onlar kuşa tapıyorlar. Ne kuşu?
Ona bence bir mecaz mana vardır.
Mecaz değil değil.
Evet hocam, sen suyunu iç, afiyet olsun hocam.
Mecaz değil ha.
Ben sana başka cappuccino getireceğim hocam. Cappuccino senin gerçi uykun da gelmiyor cappuccino sana.
Yo, o değil değil. Onlar kendi kafalarına göre yorum yapıyorlar ki kendilerine söylemen yapıyorlar.
Hocam şimdi herkes kendine göre konuşuyor.
Geçmişlerine dayanarak.
Gılgamış destanında ölümsüzlük iksiriyle alakası var.
Ya benim Gılgamış'la alakam yok.
Hakim-i Lokman'da da var.
Ben Kur'an-ı Kerim'deki Kaf Dağı yoktur.
Tamam diyorum ki Gılgamış destanında bir tane kişi ölümsüzlüğü arıyor. Hakim-i Lokman da arıyor. Mesela bunlar biraz bağlantılıdır ha.
Ya şimdi Gılgamış Kur'an'da var mıdır? Yok.
Yo ben diyorum ki bak Hakim-i Lokman var Kur'an'da.
Ya ben Gılgamış'ta bahsederim, Hakim-i Lokman'dan bahsederim. Kur'an'da adı geçiyor.
Tamam ben de diyorum ki farklılık burada başlıyor ha. İşte onda diyor ki Gılgamış destanı Gılgamış. Orada diyor ki Lokman ya.
Şimdi
Fark yok.
ben şimdi bütün arkadaşlarımda bir batın kelime söyleyeceğim. Arasınlar. Bunun cevabını arayabilirler mi? Bulabilirler mi? Ben bunu okuyacağım. Bak bugün.
Hocam yüzüğünü bana hediye verir misin hocam?
Bu saatte. Bak ben bunu okuyacağım Çetin. Bak batın ilimde.
Hocam
Muhammed Mehdi'ye gelen bu kelime çok dikkat edin. Yer yani gökyüzünde ne kadar yıldız varsa ha, insanların içinde de damarların içinde de var ve damarda birbirine bağlıdırlar. Bunun anlamı nedir? Çözsünler bakalım.
onu başka bir videoda konuşalım. Tam videonun sonuna geldik.
He.
Hele buraya kadar kim izleyecek?
Yani ya
Hangi şans izleyecek? Evet hocam, Allah razı olsun.
işte batın ilim budur ha.
Evet. Evet hocam.